Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Duy Beni setinden harika kamera arkası görüntüleri geldi. Hemen bu kareleri sizlerle paylaşmak istedim. Duy Beni seti her zaman samimiliğiyle ve fanlarıyla eğlenceli video paylaşmasına göre sosyal medyada ve tüm reytingleri, tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başarmış çok iyi bir dizi. Bu günlerim bu akşam yeni bölüm yayımlanacaktır ve herkes merakla yeni bölümü çok merak ediyor ve bekliyor. Arkadaşlar gerçekten de çok iyi ve muazzam bir dizi. Dizinin başrolleri, kadrosuysa tek kelimeyle mükemmel ve oyuncuların oyunculuklarını çok beğeniyoruz. Sizlerle yepyeni videolar ve bilgiler paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşmek